Hayatta tutulması en zor olan söz insanın kendisine vermiş olduğu sözdür. Bir başkasına söz verdiğimiz zaman ne yapar eder onu bir şekilde tutmaya çalışırız. Gecikmeli de olsa yapmaya çalışırız. Olmadı özür dileriz, af dileriz. Ama kendimize vermiş olduğumuz sözlerde nasıl olsa kimse bilmiyor diye genellikle sessiz bir şekilde onu yapmaktan vazgeçeriz, adını bile anmayız. İnsanlar genellikle yılbaşlarında, yılbaşına yakın zamanlarda kendine çok söz verirmiş. Bu sene efendim çok kitap okuyacağım, işte bu sene para biriktireceğim, bu sene kendimi geliştirmek için kurslara gideceğim, bu sene diyet yapıp zayıflayacağım diye birçok söz verilmiş ama daha sene başladıktan çok kısa bir süre sonra bir ay bile geçmeden kendine vermiş olduğu sözlerin çoğunu tutmaz, vazgeçer gidermiş. Neden insan kendine değer vermez de bu kadar eziyet eder acaba?